Aşağıda evin önünde. Çocukları oraya gelecek diye gitti.
Jandarma yetkilileri, abileri şu anda onlarla ilgileniyorlar.
Zaten arabada.
Evet, çocuklar gecenin ilerleyen saatlerinde bulundu ve artık aramızdalar. Şimdi sağlık sorunları dolayısıyla bir kontrol amacıyla kendileri şimdi ambulansa bindirilecekler ve geçecekler. Saatlerimiz gece 2. Az önce ormanda bulundular.
Ha, sağlık kontrolüne ihtiyaçları olabilir.
Çocuklar geldi. Evet. Çocuklar geldi. Evet. Gayet sağlıkları yerinde. Çok da böyle 9 yaşında olan, sonra üzerlerine montlar verilmiş çocuklar bulundu. Evet, çocuklar gecenin ilerleyen saatlerinde bulundu ve artık aramızdalar. Şimdi sağlık sorunları dolayısıyla bir kontrol amacıyla kendileri şimdi ambulansa bindirilecekler ve geçecekler. Saatlerimiz gece 2. Az önce ormanda bulundular.
Aşağıda evin önünde. Çocukları oraya gelecek diye gitti.
Jandarma yetkilileri, abileri şu anda onlarla ilgileniyorlar.
Zaten arabada.
Jandarma ekipleri yetkilileri. Çocuklar şu anda bir sağlık kontrolünden geçirilecekler.
Tamam, açılıyor. Diğer çocuk nerede?
Köyde. Evet.